İsterseniz evet, yani herhangi bir şekilde hareket etmesi bir şey yok.
Hocam acile geçiyoruz.
Her zaman görüşürüz. Sağlıklı. İyi yolculuklar. Allah ayağına taş değdirmesin. Ülkemizde yaklaşık otuz dört bin organ ve doku bekleyen insanımız var. Maalesef biz bu bekleyen insanlarımızın her gün sekiz on tanesini biz onlara organ temin edemediğimiz için hayatlarını kaybediyorlar. İşte bütün bu Samsun İl Sağlık Müdürlüğü'nün, Samsun B K M'nin, Eğitim Araştırma Hastanemizin, fakültelerimizin, Ulusal Koordinasyon Merkezimizin, bakanlığımızın tüm çabası bu insanlarımıza organı temin etmek, en hızlı biçimde yerine ulaştırmak ve o bekleyen insanlarımıza bir an önce şifa olmak adına yapılan işlemler. Burada da Vefat eden sağlıkçı arkadaşımızın ailesi büyük bir onurlu davranışta bulunarak altı ayrı insanımıza iki böbrek, bir karaciğer, bir akciğer, iki kornea olmak üzere yeni bir yaşam umudu verdi. Allah rahmet eylesin diyorum. Bütün bu süreçte bize desteği veren ailesine sabırlar diliyoruz. Ancak dediğim gibi altı insanımız inşallah Türkiye'nin İstanbul'da, Erzurum'da, Samsun'da birçok yerinde altı tane bekleyen insanımıza umut olduk.